İtiraf sayfaları çocukların kabusu oldu. İlkokuldan liseye neredeyse her okulun bir itiraf sayfası var. Bu sayfalarda kimi arkadaşlarının gizli fotoğraflarını paylaşıyor, kimi sırlarını ifşa ediyor, kimi de iftira atıyor. Paylaşımlar nedeniyle okulda zorbalığa uğrayan birçok çocuk var. Bu yüzden okul değiştirmek zorunda kalanlar bile bulunuyor. Ancak okul ya da şehir değiştirilse bile bu zorbalık maalesef peşlerini bırakmıyor. Çünkü paylaşımlar ömür boyu o sayfalarda kalıyor. Bu arada sayfaları takip edenler arasında okulla hiç ilgisi olmayan yaşı büyük kötü niyetli kişiler de bulunuyor. Peki böyle bir durumla karşılaşıldığında ne yapılmalı? Öncelikle zaman kaybetmeden harekete geçmek gerekiyor ve paylaşım yapan kişiler tespit edilmeli. Gerekirse okula bilgi vererek okuldan destek alınmalı. Buradan bir sonuç çıkmıyorsa eğer aile suç duyurusunda bulunmalı. Erişime engel olmak için ihbar web üzerinden başvuru yapılmalı. Ayrıca Alo yüz seksen üç aranarak Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın müdahale etmesi de istenebilir. Paylaşımları yapan kişiler on iki yaşından büyükse cezai sorumlulukları olduğunu da hatırlatmak gerekiyor.